Selam arkadaşlar, ben Ertuğrul. Gaming Gen TR stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün HP'nin Victus serisinden iki yeni oyuncu notebook'unu inceleyeceğiz. Cihazların teknik özelliklerine geçmeden önce dilerseniz bir kutu açılımını yapalım. Evet arkadaşlar, önce büyük olan kutumuzu açıyoruz. Bu HP'nin Victus 16 inç olan model bu. Zaten aralarında çok bir fark yok iki aletin. Sadece biri 16 inç, biri 15.6 inç. Onun dışında çok çok küçük farkları var iki cihazın da. Biri siyah, biri beyaz tabii ki. Büyük olan cihazımız 16 inç. Böyle bir kutulamayla geliyor. Hemen cihaza bir bakalım. Çok güzel görünüyor. Tasarım olarak bayağı hoş göründü gözüme. Hemen bir kutudan başka neler çıkıyor ona bir bakalım. Kutudan ek olarak güç kablosu ve HP'nin bu yuvarlatılmış kenarlı adaptörü çıkıyor. Cihaza biraz daha yakından bakacak olursak şurada bir Victus logosu, şurada modelini 16 inç olduğunu belirten bir ibare. Burada da HP mühendisleri tarafından tasarlanmıştır diye bir yazı var. Burada Victus'un kendi logosu. Dışında kapağını açtığımızda da klavyenin oldukça sade olduğunu görüyoruz. Bilgisayar genel olarak çok sade bir bilgisayar bu arada. Ryzen 7 kullandı, Nvidia RTX 3050Ti ve 144 Hz'de tazeleme hızı varmış. Şimdi portlarına da bir bakalım. Bu tarafında iki tane USB var. Bu tarafında bir adet USB, bir adet Type-C girişi. Buradan şarj da olabiliyor bu arada cihaz. Onun dışında HDMI portu, Ethernet portu, güç girişi ve eğer kamerayla bir iş yapıyorsanız bu port oldukça önemli. Çok işinize yarıyor. Ek bir aparat taşımadan bilgisayarda kullanmanızı sağlıyor. Onun dışında bir adet de combo kulaklık çıkışı var cihazda. Hemen şimdi küçük olan kardeşine geçelim. Evet, şimdi ikinci cihazımızdayız. Bu daha küçük olan cihaz. 15.6 inç boyutu var bunun da. Hemen kutusunu açalım. İki cihazda da 200 wattlık adaptörler bulunuyor. Bunların yumuşatılmış olması hoş. Çantanıza falan koyduğunuzda diğer cihazlarınıza zarar vermemesi açısından. Onun dışında bir adet de power kablosu çıkıyor kutu içeriğinden. Şimdi gelelim ikinci laptopumuza, beyaz olana. Bu sanki bir tık daha güzel gibi. Evet. Yine burada HP mühendisleri tarafından tasarlandığını gösteren bir yazı yazmışlar. Burada Victus yazısı, burada yine Victus'un kendi logosu. Onun dışında cihazı açtığımızda bizi burada da yine beyaz bir yapı karşılıyor.
Çok güzel göründüğünü söyleyebilirim. Biraz hatta ışıktan <laughs> dolayı biraz patladı. Yine Ryzen 7 kullanıyor. Yine Nvidia 3050 Ti'miz var. Yine 144 Hz bir ekranımız var. Bunlar arasında yine çok küçük farklar var. Bunları videonun ilerleyen kısımlarında size anlatacağım. Giriş çıkış portlarına da bakalım buradayken hazır. Bir adet Type-C çıkışımız, bir adet RJ45 Ethernet girişimiz, bir adet normal bir USB bulunuyor için. Onun dışında monitör bağlantısı yapabilmeniz için bir adet HDMI. Sol tarafına geldiğimizde ise bir adet Type-A, bir adet combo kulaklık çıkışı, bir de şarj girişi bulunuyor. Bunda da tabii ki yine SD kart okuyucumuz var. Bu gayet güzel bir özellik. Şimdi gelin cihazların teknik özelliklerinden bahsedelim. Öncelikle işlemciden bahsetmek istiyorum. İşlemci olarak her iki cihazda da Ryzen 7 5800H işlemcisi kullanılmış. 4.4 GHz'lik bir turbo frekansı var ki bu da oldukça yüksek. Ayrıca bu işlemcide toplamda 8 çekirdek bulunuyor ve 16 izlekle işlem yapabiliyorsunuz. Bu da bize tabii ki oyunlarda ek bir performans getiriyor. RAM tarafında ise yine iki cihazda da 16 GB'lık RAM'ler bulunuyor. Bunlar 2x8 şeklinde geliyor ve 3200 MHz frekansa sahip. Şu anda satın alacağınız herhangi bir laptopu ben 16 GB'dan düşük bir RAM'le almanızı pek tavsiye etmem size. Çünkü sürekli her uygulamayı açtığınızda yeniden başlatılacağı için işlemcinizi oldukça yoracaktır. Bu yüzden 16 GB bir RAM'e sahip olması oldukça güzel. SSD tarafına geldiğimizde ise 512 GB'lık SSD'ler kullanıldığını görüyoruz. Bunların performans değerleri oldukça güzel. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Hoparlör kısmında ise Bang & Olufsen'in bir ses sistemi kullanılmış. HP Audio Boost yazılımı ile de bu hoparlörler desteklenmiş. Gelin bir hoparlörlerin ses kalitesi nasıl ona bakalım.
All I wanted was a touch, artificial love, artificial love.
Klavyede arkadan aydınlatmalı tuşlar kullanılmış. Bu tuşların başlıklarında geri dönüştürülmüş plastikler kullanılmış. Ayrıca hoparlör muhafazalarında da okyanustan toplanan geri dönüştürülmüş plastik kullanılmış. Sürdürülebilirlik açısından böyle bir detaya yer verilmesi hoş. Tasarım olarak iki cihazı da ben çok beğendim. Zaten birebir neredeyse aynı tasarımlara sahip. Sadece birisi siyah, birisi beyaz. Beyaz olan da kullanılan ton benim çok hoşuma gitti. Bunun dışında arka tarafındaki fanlar ve model yazısı şık bir şekilde konumlandırılmış. Standart bir laptopta olması gerektiği gibi kamera üst tarafta bulunuyor. Dilerseniz kamera demişken gelin bir kamera performanslarına da bakalım laptopların. Şu anda sesimi ve görüntümü HP'nin Victus 16 inç bilgisayarından alıyorsunuz. İki bilgisayarda da benzer kameralar olduğu için ayrı ayrı test etmeyeceğim. Az önceki stüdyo ortamında çekim yapıyorum. Bir de gelin isterseniz bir düşük ışık performansına da bakalım. Evet, şu anda da düşük ışık performansını görüyoruz. Düşük ışık performansında hafif bir böyle FPS düşüşü olabiliyor arkadaşlar. Sence nasıl görüntü kalitesi?
Yani diğer laptoplarla karşılaştırdığımız zaman ışıkları gayet güzel oluyor gibi gözüküyor. Çok ince bir FPS düşüşü olabiliyor tabii.
Evet, şimdi videomuza geri dönebiliriz. Şimdi teknik özelliklerden ve tasarımdan bahsettik. Sıra geldi oyun testimize. Oyun testimizde sadece bir cihazı test edeceğim. Çünkü zaten ikisinin de özellikleri aynı.
Evet, şimdi ilk oyunumuz Valorant. Valorant'ı Erol oynayacak. Ama neden oynayamıyoruz? Evet, Secure Boot açmamız gerekiyor bunun için. Gelin ben size nasıl açılacağını göstereyim. Öncelikle bilgisayarımızın açma tuşuna bastıktan hemen sonra F10'a basıp BIOS'umuza giriyoruz. Daha sonrasında burada Secure Boot seçeneğini bulmamız gerekiyor. Secure Boot şu anda açamıyoruz. Buradan gelip Restore Factory deyip yazan kodu tıklayıp Enter'a basıyoruz. Bu şekilde seçtikten sonra buradan Clear TPM'i de seçiyoruz ve F10 Save deyip çıkıyoruz. Artık Valorant oynayabiliriz. Evet, şimdi ilk oyunumuz olan Valorant'ı açtık ve FPS değerleri gördüğünüz gibi 200 civarı şu anda. Önce ayarları bir gösterelim size.
Gösterelim. Grafik kalitelerimizin tamamı yüksekte. Bir tek deneysel keskinleştirme kapalı beta'da olduğu için.
Sadece evet, FPS gayet güzel. 180, 160, 160'ın üstünde sürekli zaten. 200 civarında geziyor.
220'lere falan çıkıyor.
Hadi 3050 Ti'miz var. Bir refleksin etkilerini görelim ya.
Bakalım.
Tamam, bakalım. Sağdan soldan.
Tam boş yere denk geldik ya.
Evet.
Mesela.
Burası da çok doluymuş. <laughs> Mesela.
Sağdan soldan geliyorlar Ertuğrul'um.
Evet, bu arada neden Erol oynuyor? Çünkü Erol'un hesabında çok güzel skill'ler var. Evet, çok güzel.
Ya 170 ile 220 arası seyrediyor ya sürekli. Gayet yeterli.
Sıradaki oyunumuz olan Spider-Man'e geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Marvel. Öncelikle ayarlarımıza bakıyoruz. DLSS Super Resolution modunda. VSync kapalı, refleksimiz açık. Buradan da ayarları bence yüksek ayarları alsak gayet oynatır gibime geliyor bu ekran kartı. Hemen bakalım. Sinematikler geçtikten sonra nasıl bir FPS verecek hep beraber göreceğiz. Sinematiği geçemiyoruz arkadaşlar. Biraz ben sesini kısayım bunun. Evet arkadaşlar, sinematiği geçemiyoruz diyoruz. Okumamışım. Buradan geçebiliyormuşuz sinematiğini hemen. Yes, geç. Hemen oyunumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi iç mekandayız şu an. 70 civarında ama yüksek ayarlarda oynadığımızı unutmayalım. Zaten bu oyun akıcılığıyla bu kadar bir şeyde oynamamız bizim için yeterli olacaktır. Evet, güzel. Evet, şimdi içeride birkaç görev yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında çıkabileceğiz buradan. Hemen bakalım. Spider-Man ve ultra sıkıcı görevleriyle karşı karşıyayız.
Evet arkadaşlar, yapbozumuzu da çözdük. Biz buraya adam dövmeye gelmiştik ama böyle bir şey beklemiyordum. Evet, bunu da tamamladık. Evet arkadaşlar, tamirimizi yaptık artık. Oo, bayağı iyi çalışıyor ha. <laughs> Evet, şimdi artık çıkıp birilerini dövebiliriz herhalde. Yeter artık. <laughs> Şimdi bu da böyle, bu da böyle. Ulan bilim adamı da yaptı bizi bu oyun. Evet, birilerini tokatlama vaktimiz gelmedi mi artık? Evet arkadaşlar, birileri bizi tokatlamış gibi şu an ama umarım tokatlayacak birilerini buluruz. Açık dünyaya çıktığımızda da yine FPS'in gayet güzel olduğunu görüyoruz. Yani en yüksek ayarlarda oynadığımız düşünüldüğünde bu FPS'ler gayet iyi. Evet, şimdi görev yerimize doğru gidiyoruz. Göreve girmeyeceğim arkadaşlar ama gördüğünüz gibi FPS'ler gayet güzel. Bu oyunun zaten asıl amacı bir yerlere böyle ağ atıp gezmek. Evet arkadaşlar, bir kişiyi dövüyorum ve burada bu testi sonlandırıyoruz. Hemen Spider-Man'in aykırı bir şekilde yürüyerek gittik ama. Evet, iki tane çete üyesi. Bunları hemen yok edeceğiz. Sinematiği geçelim. Ama ben kötü insanlar olduğuna inanıyorum. Sadece dövmek istiyorum. Bunlar bayağı fazlaymış. İki tane değilmiş bu arada. Hadi. Abi şöyle havada 5 taklayla dövüyorsun ya, çok eğlenceli bu oyun. Hadi bir tane de şundan. Başka? Sen varsın. Evet. Bu hamleyi de yaptıktan sonra artık CSGO'ya geçebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar Erol sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi CSGO'dayız. Yine en yüksek ayarlarda bütün her şeyimiz 150, 140, 130, 120 arasında gidip geliyor. Erol çok iyi bir performans <laughs> sergiliyor bu sefer.
Teşekkür ederim Ertuğrul. Benlik hiçbir sıkıntı yok. Böyle buradan Valve'ı Türkiye sunucusu açmaya davet ediyorum öncelikle.
Açmadılar mı hala?
Yok.
Koskoca Wolf.
Valve.
Valorant'a bak, 2 günde açtı abi.
Öyle de demeyelim de.
Evet, çok boş bir yere denk geldik şu an.
Tamam.
Güzel bir oyun.
Yani 120-130 FPS'lerde.
Evet, gayet güzel.
Full ayarlarda. Ki normalde bunlar biliyorsun full ayarlarda oynanmayan oyunlar. Yani Valorant'ta şeyde, CS'de.
Evet. İkisinde de çok güzel performans verdi. Zaten Marvel'da da gayet güzeldi.
Gayet yani alınabilecek aslında minimum değerleri gösterdik Valorant ve CSGO özelinde konuşursak. Çünkü dediğim gibi yani full ayarlarda oynanan oyunlar değil bunlar. Ne kadar az detay olursa o kadar iyi aslında oyuncu için. Ama tabii böyle oynamayı seven insanlar da olabileceği için ve bizim almamız gereken değerler bu olduğu için Böyle bakalım dedik.
Yavaştan oyun testini kapatabiliriz şimdi. Son olarak sizlerle PC Mark skorlarını paylaşmak istiyorum. İki cihaz da aynı platformları paylaştığı için benzer sonuçlar aldı. Testleri biraz geniş tuttum. Prize takılı, pilde, güç tasarruf modunda gibi. Windows notebooklar pilde kullandığımızda belli bir performans kaybı oluyor. Ama en iyi performans modunda kullandığımızda gözle görülür olarak sadece grafik performansının düştüğünü gördüm. Ayrıca detaylı bir şekilde incelemek için videoyu durdurabilirsiniz. Bugün HP'nin Victus serisinden iki yeni modelini inceledik. Gaming.Gen.TR özel fiyattan sahip olmak için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Kampanyalarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bu notebook testlerine veya herhangi bir bilgisayar testine eklememi istediğiniz farklı bir test varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Gaming.Gen.TR stüdyolarından şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Şimdi gelelim buna nasıl Windows yükleyeceğimize. Buna Windows yüklemek için öncelikle Windows Media Tool aracını indirebileceğiniz başka bir bilgisayarınız olması gerekiyor. Bunu indirdikten sonra bir flash yardımıyla Media Tool üstündeki adımları takip ederek bu flash'a bir yükleme medyası oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında bunu bilgisayarımıza takıyoruz. Power tuşuna bastıktan sonra ESC tuşuna basıyoruz. Daha sonrasında F9'dan boot menüye gelerek USB olarak seçiyoruz. Bundan sonrasında zaten sadece şimdi yükleye basarak diskinizi seçip kurulumu tamamlayabilirsiniz.